Selamlar arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz. One Man Squad olarak yine haritaya atlayış yapıyoruz. Benimle beraber kimse niye gelmiyor? Ya da geldi ben mi görmedim? Kar 98 mi? M7. Güzel. Oraya atladınız, gördüm abi. Hop Yiğitan. Yiğitancım şöyle sen bir yat bakayım oğlum. Burada bir arkadaşı daha var. Onu da çekersek oradan killleri alırız. Yani şu ortaya atladım mı bana bir heyecan basıyor. Her yerden ses geliyor çünkü nereye döneceğimi şaşırıyorum. O yüzden hızlı hareket etmeye çalışıyorum sürekli. Şimdi şu kara bırakalım abi. Scar'ı alalım. Hatta buradan da biz M4'ü de alalım abi. Daha iyi olur. Ha, şu 2x'e at abi. Kurban olayım ya. Kör oluyoruz ya. Evet. Şu kardeşlerim nereden hareket ediyor? Hadi be. Buradakiler ne oldu? Bak. Demek rushlıyorsunuz ha. Vay be Yiğitan ve saz arkadaşı. Uuu. Ne oluyor? Eller yanıyor mu maç? Abi oradalar. Minimum 2. Şuradan bir bakalım. Burada kim var? Lan! Vallahi kendini atladı ha. Onu yapmak istememiştim aslında. Dur dur. Oraya pustunuz demek ha. Hı. Geliyorum. Bak. Şöyle karamı baydık. Karammış hakikaten ha. Ne değişik harf lan o, A'da değil. Bayılmadı mı o cidden? Hayır çalma, hayır. Botumu çalma ne olur. Ben aldım. <laughs> Ben çaldım. Bu arkadaşını kaldırmaya gidecek. Oğlum dur, korkutmayın lan. Burada sıcak temastayız ya. O zaman sana şöyle bir şov yapalım. Hadi bakalım. Güzel oyundu. Hoştu. Tarzdı. Ama basitti. Bizim için basit işler. Ellerine sağlık kardeşlerimizin yine de. Şöyle 2x'imizi attık. Hemen şuradan abi seri loot'umuzu yapalım. Bak geldiler. Ah benim canlarım. Bana kill vermeye geldiler. Geliyorum. Geliyorum, beni bekleyin. Dur. Bir dakika. Dur. Dur. Yat be. Heh. Oh be güzel. Bunu çekemedik mi? Hop. Tamam. Böylelikle ne yaptık abi? 8 kilimizi almış olduk. Geriye kaldı 49 kişi. Şöyle bir haritaya bakalım. Ne yapacağız abi? Burayı lootlayacağız. Hemen yola koyulacağız. Evet abi, lootumuzu yaptık. Buggy'ye doğru şöyle bir ilerlemeye başlayalım. İnşallah arkamızdan sağdan soldan kimse gelmez. Özellikle şu tepeden yani bu mod resmen psikolojimizi bozdu. Sürekli oraya bakıp duruyorum. Yani sanki oradan bir kafa gözükecek gibi. Bu arada bir yerden daha kill geldi. Güzel olsun. Kill kill'dir abi. Nereden geldiğini sorgulamaya gerek yok. 9 killimiz oldu. Gayet tarz. Ne yapalım? Şu diğer toplanma alanına şöyle bir baskın düzenleyelim diye düşünüyorum. Buggy'mizi aldık. Şöyle gidelim abi. <laughs> Hop.
Bir dakika abi. Bir ses aldım oradan. Hemen şuradan böyle coverlı bir şekilde. Ah be kardeşim. Ah be canım benim. Öyle dolanılır mı lan yolun ortasında? He? Bak sesini aldık, öldün. Güzel. 10 kilimiz oldu abi. Ne yapalım? Şuradan sahil kısmından böyle yavaş yavaş ilerleyebiliriz. Diyecektim ki bak önümden de kısmet. Bak Allah'ın işi işte. Ya killer yağıyor ya maşallah bu akşam. Akıyor.
Akıyor bu akşam maşallah.
Gel oğlum. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Sakin ol. Sakin ol.
Acısız alacağım. Tamam. Hemen şuraya bir bakalım. Lan drop'u da atıyor mu üstümüze var ya. Herhalde bu oyun şaha kalkarız ya. Aynen. Bak. Tilkiye bak. Ne oluyor be? Lan duvar bile engel olamadı seni çekmeme, görüyorsun değil mi kardeşim benim? Hı. Come come on. Tamam kardeşim. Sensin.
Sensin o kardeşim.
Drop'u nereye attı acaba? Buradan bombamızı aldık abi. Gayet güzel ya. Hani böyle oyunlara var ya bayılıyorum ya. Bayılıyorum, bayılıyorum. Ha, drop'u da hemen önümüze atmış. Ulan bir gidemedik o mekana be. Neyse. Drop'u alalım abi. MK, MG3. Bunlar tarz silahlar. Alır adamları çok rahat şekilde tokatlarız. Evet. Drop'a doğru şöyle yola çıktık. Oha. O buggy yalnız spam değil ha. Biri indi mi? Ben mi yanlış gördüm? Böyle tekeri çektik. Sen kardeşim orada bekle. Ben şu drop'u alıp geliyorum.
Tabii efendim.
Aha. Delikanlıya bak. Oh be. Abi nasıl ya? Neyse. Şu drop'u alalım abi biz. Oo. AV. Bayılırım. Hemen aldık AV'yi. Şu kardeşimize doğru bir rushlayalım. Kilimizi alalım. Neredesin kardeşim benim?
Neredesin? Allah belanı ver. Allah belanı.
Göster kendini. Aa, gördüm. Biri de iniyor bu arada ha orada. Şimdi buggy'yle gitsek bu sesi alır kaçar. Saklanır bilmem ne. Yani şöyle bir bug var. Biliyorsunuzdur zaten. Şöyle yumruk ata ata ilerleyip hani ses vermemece falan filan. Şunu bir deneyelim abi. Böyle böyle yaklaşırız. Hop. Hop. Oha. Bana M24 he. Erdoğan yakışmadı.
Hocaya yakıştıramadım.
Sana yakıştıramadım kardeşim. Böyle M24 deniyoruz. Şov yapıyorsun üstümüzde. Olmadı. Olmaz. Bak 13 kilimiz var. Birbirimizi üzmeyelim. Ya sen kralsın be. Bana 4x getirdin ha.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Sağ ol kardeşim benim. Zaten AV'mizde de biliyorsunuz skobumuz yoktu. Böylelikle bir skoba da sahip olduk. Evet abi bug'imizi aldık. Şöyle son kez şu arkadan bir dolanalım. Arkamızı garantiye alalım. En son şu paraşütle atlanan yere rushlayacağız. Ha, buralarda kimse yok. Gayet iyi. İyi iyi, arkamızda kimse kalmamış gibi. Tekrardan Malta'ya doğru oynayalım. Burada da kimse yok. Aha adam. Dur dur bir dakika. Hop. Oh be.
Abi nasıl çekemem ya?
Ersin Üskün.
Şuradan vurabilir miyiz? Buradan seni çektim. Bak karşıdan da ateşler var. Hemen şu mavinin üstüne çıkalım abi. Hemen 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 hemen. Hemen çıkalım abi. Burada kimse yok İnşallah. Hemen bir reload'umuzu attık. Çatıya çıktık. Şuradan karşı mavide olabilir diye düşünüyorum. Sizi de alayım ben. Neredesin kardeşim? Oğlum yemeyin lan birbirinizi. Hadi be. Allah. Dur. Ulan o da... Ulan onu da çekti ya. Ulan kill çalacaktık ne güzel. Allah kahretmesin. Neyse yapacak bir şey yok. Biz de gideceğiz, savaşa dahil olacağız. Yalnız bir uçak geçti. Herhalde drop'u da buraya bir yere attıysa drop'a da bir bakalım. Ondan sonra gidelim abi, kozlarımızı paylaşalım. Ulan killleri ne güzel çalıyorduk. Tüh. 14'te killimiz varmış ha. Aa da bak bu drop da burada. Hadi oğlum ver şuradan bir groza falan da gideyim dağıtayım orayı be. Aman dur taklaya gelmeyelim. Aa drop'un aynı yere attı mı? Nerede lan? Ha tepede. Şimdi gördüm. Hemen alayım seni kardeşim. Hop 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 hop. Oğlum kalbim çıktı lan. Öleceğim sandım. Yat kardeşim. Yat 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 yat. Ver şu drop'tan Groza'yı be. Bir AV. Ulan çift AV yapardım da. Bak 15 kilim var. Videoyu hiç etmeyelim. O düşünceyi aklımdan hemen çıkardım ve yola <laughs> koyuldum arkadaşlar. Gidelim bakalım şurada bir hırgürü müdahale edelim. Ne oluyor ne bitiyor bir bakalım. Aha. Şuradan görebilir miyiz abi? Bak oradan biri koşuyor. Öyle bakma. BBC. Ulan ona da atacaktım. Benden önce biri vurdu. Şunu çeksem aslında çok iyi olur. Hadi be. Lan kill de gelmedi ya. Lan kaçırdık onu, iyi mi? Lan şöyle ön binaya doğru oynayalım. Aa geldi. Çok iyi. Bu daha iyi oldu. Hemen şöyle balkondan baksak. Balkonun da bunun çok sakat ya. Sağdan soldan var her yerden bizi görebilirler. Şu mavide biri var kesin. Eminim yani. Bir takım da olabilir. Şu sağlam mı kapışıyorlar? Nereden kapışıyorlar? Oo bu kardeşim bizden önce Groza'yı kapmış zaten. Bizden önce anlamış. Alan da burada. Ya ben burada yatarım abi. Hiç sıkıntı yok yani. Siz yatarsınız ben de yatarım. Videoyu bozamam yani. Hadi be. Oha. Kanka nereye? 17. Ah be. Uy oradan da bana bakayım. Şunu çekseydim aslında. Çok güzel. Muhteşem. 18 kilo oldu.
Hadi be. Abi bana nereden atıyor ya? Pıt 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 2 saattir. Bas abi enerjileri. Arkadaşlar bu win'i alacağım. Merak etmeyin. Elimden geleni yapacağım yani. Aha sola geçti bir tanesi. Bir tanesi mavide. Bana mı oynuyor lan yoksa? Vallahi bana geliyor. Duvarın orada. Bunların hepsi takım mı lan? Ah be. Onu da vuramadık. Şöyle sağa doğru mu geliyor? Lan drop'a mı gidiyor? Bu da çok güzel oldu. 19 kilimiz oldu. Kaldı şurada 3 kişi. Benimle beraber 4. Uy. Yalnız var ya. Efsane vurdum. Aa, Erdoğan'ı bir daha vurdular. Maviyi boşalttılar demektir. Kaldık 2'ye 1. Ah, ikisi de orada herhalde. Ben sağda kimse yoktur diye düşünüyorum. Maviye mi oynuyor? Abi ben alta ineyim yine. Vallahi heyecan yaptım felaket.
Heyecan yok. Sakın heyecan yok.
Aha geliyor. Çıkar kafanı oğlum. Bak. Nerede bu? Abi sen oradan mı atıyordun bana? Vuramadık. Hemen enerji basalım. Diğeri de mavide. Lan şöyle delikten görebilir miyiz adamı? Göremeyiz. Abi biri üstüme oynuyor. Bir daha ses yap. Çabuk. Sağ duvarda. Al oğlum. Hadi be. Uf baydım be. Lan çekseydim çok iyiydi. Aa üstüme oynuyor bu. Gel oğlum gel gel. Bak karşımda şu an. Al şöyle bombayı. Güm. Aa. Nasıl oğlum? Ulan bana bomba atmasın. Lan bunu öldürsün oğlum o zaman. Aa, geliyor. Gel. Vallahi geliyor. Geliyor. Kaçın kaçın kaç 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 kaç. Arkadaşını kaldıramazdı aslında. Kaldırabilir miydi? Roza varmış. Of. Vallahi var ya korktum ha. Güzel gün oldu. Vallahi çok güzel. 21 kill'den oyunu bitirdik arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz? Damage'lerimize bakalım. Damage'lerimize. Evet abi ne yapmışız? Bakalım hemen. 2654 hasar 21 leşten oyunu bitirmişiz arkadaşlar. Gayet güzel bir oyundu. Yani ben keyif aldım gerçekten. Sizden keyif alacağınızı düşünüyorum. Ne yapıyorsunuz abi? Videoyu beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz. Bir de bir tane de yorum atarsanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum abi. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.